That's it. The elephant gate. Come on.
Evet.
Wait a minute. This is my old chessboard. What, you used my chessboard to build your toy castle?
Yeah, so what? You never use it anymore.
Because I don't have the time. Plus, it's not a toy. You know, it was my grandmother's.
Yes, and I think she would appreciate that it's actually being used.
Oh, no, now what?
Oh! Oh, great.
Aha, satranç oynamayacağız değil mi?
Chessboard's alive. Come on, Hans. Let's dance.
Yani bilmem. King and Queen. Aa, King bir yer hareket edebiliyor sadece. Ben King'i kovalıyorum yani. Benim ulti King'i kovalayabilir, kovalasa kovalasa.
Bu da dümdüz saldıracak muhtemelen.
Hı.
Evet. Onu kırabilseymişiz iyiymiş ya.
Atlar geliyor, atlar geliyor. Şuradaki yerde dur.
Ona vurmamıza gerek kalmadı herhalde.
Evet.
Oh!
Oh, God. Whew.
Oh!
Okay. Now let's get that elephant.
Oynadığım en güzel satrançtı.
Oh.
What? Why does it have no handles?
Ne yapacağız?
Well, you should know. You built it.
Oh, yeah. You're right. Oh, yeah, I remember.
<laughs> Sana sormalı.
Kıralım.
<laughs> Boom! <laughs> There you go. See? I know what I'm doing. <laughs>
Evet. Aynı anda mı indirmemiz lazım?
İtemlarımız gitti.
There go our magic outfits. How are we going to kill the elephant now?
I don't know. Wait a minute.
Bu kadar seyircili yerde
That's right, I forgot. I color-coded them the opposite way round to fool
Kill Elephant mı dedik.
Tabii.
intruders.
What?
Worked, right? It's actually very smart if you think about it.
Yeah, really smart. We just got fried.
See?
Oh, I'm still going to miss my outfit.
God.
Gerçekten güzel kostümdü ama.
Son yemeğini yiyor bu da.
<laughs> Ya bunu öldürmeyelim ya.
Greetings, Your Majesty.
Hello, you don't need to bow. I'm Cutie the elephant, Rose's best friend. Do you want some cookies?
I actually love cookies.
Cody, you're not here to stuff your face with cookies. Let's just do this.
You sound unhappy. You can tell me what's wrong.
Oh.
That's what friends are for.
No, nothing's wrong. <laughs> It's great. Everything's like super great.
Well, I can see you're not happy. You need a hug.
I kind of do. <laughs> Oh.
Cody, what are you doing? Let's kill her.
Kill me? Why do you want to kill me?
<laughs>
Oh, no.
<laughs> Ya.
We don't want to kill you. We just kind of have to. Just a little bit.
<gasps> But I'm Cutie the loving elephant. I love Rose, and Rose loves me. I don't want to die.
Öldürmeyelim ya.
I know, but we have no choice. I'm sorry.
No! No!
This is going to be ugly.
Oh, oh no!
Ya kendisi gidip ölecek.
Oh dear! Oh,
Neye bastı o ya?
Oh, no, May, look, she's getting away.
Atlayıp ölse çok komik olur ya.
Quick, do something.
Oh, hold on a second.
Huh? Oh, okay.
Ney? Ulan benim karakterim de var ya, 10 parmağında 10 marifet gerçekten.
Oh.
Sanki gitse başka bir yere gidecek.
Yes!
Guess that's the way the cookie crumbles.
Cutie,
Öldürmesek mi ya?
Nereye düştü o ya?
we don't want to do this, but we have to.
Ha.
We have to make Rose cry.
Evet.
It's nothing personal. We just need to break this spell.
Ha, oynayacağız bunu. Dur dur. Şuraya gelecek şimdi. Sen dur dur.
Oh, you used to be good at this.
Lan ha, otomatik şey gidiyor. Dur dur.
Yeah, with dead toys, not alive and screaming.
Sol taraf. Yok aşağı. Aynı yerde bekleyelim ya.
Tamam ama üstte seçebilir o. Öyle yaptı. Yukarıdaki köşeyi seçelim bence.
Evet evet. Dur aşağı biraz.
Evet.
Lan niye vurdun?
We'll try to kill you softly.
Cody, you can't kill someone softly.
Not helping our case here.
Ya tam yetişeceğim zannettim de.
Dur bekleyelim burada.
Aşağı aşağı aşağı.
Dur dur.
O köşe o köşe orada oraya gelecek, evet.
Gelir o buraya.
Aa, hayır. Öldürmeyek ya bunu.
Ha, çok güzel. Kafasını keselim burada.
Hurry! Before she escapes!
Aha.
Hayır.
Hayır. <laughs> Yapacak mıyız cidden?
Hayır. Yapmak istemiyorum bunu.
Bir de biz şu an kulaklarını çekiyoruz. Kafası kopacak mı öyle?
Ya. Yapmak istemiyorum. Umarım öldürmüyoruz ya.
Yani zorundaymışız.
Ha, ah. Ah, ah iyi ölmedi.
Aa bu bacağı.
Bacağı koptu lan. Ya acı çektirmeyelim bari hayvana.
<laughs>
Oh, we gotta get her to the edge of the bookshelf.
Cat's on the other side!
Taşırız ya.
Trap her!
Yapmayalım lan.
Yani oyuncak bu. Bence sorun yok.
Someplace quiet and safe.
Bir dursan azıcık.
Hmm, evet.
Bırak azıcık.
Neyi bırakayım?
Bakayım başka bir şey olacak mı? Ayağını bırak hayvanın.
Bırakamıyorum ki.
Cookies? I can make you more cookies.
Aa Q'ya basınca bıraktı.
Başka bir şey yapamıyor muyuz ya? Çok canımı sıktı bu durum benim.
Rose bence tutacak onu havada ya.
Ya <laughs> tutmazsa.
Ben takıldım buraya. Ben takıldım. Ha, tamam.
Yazık hayvana ya.
Ya
Oğlum ben buna hiç acı çektirmek istemiyorum. Neyse hadi atalım ya.
acı çektirmeyeceğiz ya. Atacağız ölecek. Bu kadar.
Altı üstü bacağını kopardık değil mi abi?
Evet. Ama bu bizim iki katımız.
Kaç git buralardan. Kaç git buradan.
This is horrible! I feel so evil!
Niye ya?
I'll need therapy after this.
Oh, yeah.
Maybe we could ask that book.
Are you crazy? We need to see a professional after this!
<gasps>
Oh. <laughs>
Hayır, koparmayalım o.
Tricking us.
Kulağını koparmayalım.
Koparacağız sanırım. <laughs>
Ya hayır ya.
Yani kafasına düşüp tekte basaymış daha iyiymiş.
Abi ben bunu yapmak istemiyorum hiç ya.
Yani yapacaksın.
Gidiyor, kulak da gidiyor. Ya.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs> Hayvana yazık, bir de acı çektire çektire öldürüyoruz ya.
Ha, ondan da tuttum. Biliyor musun, biz düşeceğiz zannettim ya.
Rope instead!
Çok haklısın.
Senin karakterin atış şekline bak ya. Gözüne basacaksın bir de neredeyse.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yapmama şansımız var mı artık? Çekelim şunu geri ya.
Hiç sanmıyorum. Yani. Bas bas.
<laughs> Of ya. Çok tadım kaçtı ya. Görüşürüz. Keşke bu şekilde olmasaydı.
Cutie? Cutie!
Oh, that's good, honey. Yeah.
Yeah, come on, darling.
Cutie! Oh, are you okay? Oh no. You're broken. I'll fix you. Oh no. Oh no, Cutie. Poor Cutie. I'm sorry. I'm so sorry you hurt yourself.
Ay, kötü yapmadı onu. Hayır.
May, I think it's working.
Oh. Yes. Yes, she's crying.
Biz yatağa nasıl gideceğiz asıl? Ucube.
Come on! All right, we gotta get down there. Quick, before she stops.
Yes.
This way.
Come on. Yeah.
Kitap mı gelecek şimdi?
Oh my gosh.
<laughs> Keep it coming, sweetie.
Nasıl seviniyor?
Oh, don't stop, darling. Come on, let it all out.
Yeah, sweet, sweet tears. That's right.
Oh. Oh.
<laughs> Woo!
Hiçbir bokum olmayacak.
Come on, Dad.
<laughs>
What? Well, why is the spell not breaking?
Ha.
I don't know. The tears should be the cure. What?
Oh, no. Oh, gosh. We're stuck like this.
No.
Oh.
No, no, that can't be. The tears should be the...
Oh.
What's this?
Hey, May.
Leave me alone. It's over.
I think it's a letter from Rose. Listen. Dear Mom and Dad, I'm sorry that I did this to you.
What?
I know how to make everything good again. All you have to do is, I think this is it. This is the answer.
Go on, how do we break the spell?
All you have to do is, whoa!
Oh,
Ah, not so fast!
Hey, give that back!
that's our letter!
You're not ready for it. To work this letter, you must work together. You must fix your relationship. Da, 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 da.
No, you idiot!
Ya yırttı bir de.
Thanks very much. You just ripped up our only ticket out of here.
Yes, I did. Into four pieces. You put them together, you get the answer.
Oh, you thick-headed book!
Oğlum biz sadece okumadığımız yere alalım.
It's time to dive deeper into your souls and collect the four letter pieces. Let's go!
Hey, where you going?
Woo!
Get him!
Get the letter!
Çocuk ağlıyor. Yaptığımız harekete bak. Oh.
Whoa! Oh, what?
Oh!
Neredeyiz biz?
Let us go.
This is abduction!
No, this is Dr. Hakim's couples therapy. Prepare for the roller coaster ride of your life.
Give us the letter!
Bravo! You refer to us instead of me. You're a team now.
No, we're not a team and we don't have time for this.
Time. Good, May. That will be our first topic. Aha! Now, do you give each other enough time?
Okay, you know what? We don't. Yeah, because she is never at home.
Excuse me? I'm working for both of us. I can't be in two places at the same time, can I? <laughs> Oh, unless you want me to clone myself.
Clone yourself? Oh, please don't be ridiculous.
You think time is limitless. That's ridiculous. You have no sense of time.
Aha! Cloning and no sense of time. Good insights. We're making progress already. Great. Get ready. Hi-ya! Woo!
Ne oluyor?
Oh, no. No, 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 no,
Ha.
Tabii efendim.
no. Where are we?
I have no idea.
Voila! Oh, you're inside. Your family's cuckoo clock.
Eh?
Great.
Man, you wish you could clone yourself. Now you can.
Ne?
And Cody, with no sense of time, you will now be able to control time. Yeah!
Oh, oh, look at that! Hey, whoa! <laughs>
Oha.
Evet, güzel güçlerimiz oldu ama
Is that me?
Hadi bakalım.
It's you and me.
That's right. But as you can see, you're on parallel tracks, not connected to each other. You must follow these tracks and make them meet again. Remember that. If you succeed, you will be rewarded your first piece of the ladder. Good luck! Woo!
Where does he go?
Peki efendim.
So, why do we need to follow those wooden dolls?
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Artık kaçıncı bölümdeyiz ben bilmiyorum. 6 mı oldu? 7 mi oldu? 8 mi oldu? Hiçbir fikrim yok. Çünkü chapter'lar falan uzadı. Bir şeyler oldu. Videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. Yorumlara Among Us yazdıysanız sonuna kadar izlemişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.